Tamam Sydney. Sargıları çıkaracağız.
Pekala.
Hazır mısın?
Evet.
Sana yardım edeceğim. Gözlerini açacaksın. Çok yavaşça.
Tamam.
Tamam mı? Harika. Ne gördüğünü söyle.
Göremiyorum.
Şimdi elimi kaldıracağım. Bana kaç parmak olduğunu söylemeni istiyorum.
Vay canına. Bunlar parmak. <laughs>
Evet öyle.
Beş. Hepsi mi?
Evet. Çok iyi. Sydney.
Evet.
Uzanıp elimi tutmaya çalışmanı istiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Sorun değil. Gerçekten de. Herkes ilk seferde yapamaz zaten. Sorun yok.
Hmm.